Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizinle beraber beşli Matchbox seti açacağız arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Seti hemen size şöyle göstermek istiyorum. Arkasını gösterelim. Arkasında şöyle bir araba var. O arabada burada arkadaşlar. Arabanın markalarına bakalım. Ee, Chevrolet, Ford, Jeep, bir de Land Rover, Range Rover olması gerekiyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk kez Matchbox'ın beşli setini açıyorum ve herhalde ilk beşli setimiz bu küçük arabalarda. Çok bilmiyorum nasıl beşli set açılıyor. Heh, şu şekilde herhalde. Bunu buradan açacağız. Evet, oldu. Şimdi sırayla arabalarımızı gösterelim. İlk olarak buradaki şöyle aracımızdan başlayalım. Güzel küçük bir araba. Ee, kapıları yok, onu fark ettim. Üst tarafı açılabiliyor herhalde. <laughs> Çok güzel bir araba. Çok küçük. Tekerleri de çok küçük. Şöyle normal bir arabaya göre e, gerçekten boyutunu çok küçük yapmışlar. Şöyle arabanın yan kısımlarında yazılar ve güzel şekiller bizi karşılıyor. Arabanın rengi e, asker yeşili diyebiliriz. Şöyle yine çizgiler atmışlar. Gerçekten güzel detaylar. Yani çok e, küçük bir arazi arabası diyebiliriz. Ve araba herhalde mat renk arkadaşlar. Şöyle hemen şunu çekelim. Arabamızı buraya koyalım. İkinci arabamız. Ee, bu arabanın üstünde şey var. Böyle adını bilmiyorum ya. Nasıl bir şeydi bu? Ee, tekne herhalde arkadaşlar. Küçük bir tekne, sandal gibi bir şey var herhalde. Bu arabamız da mat. Camlarını hiç uğraşmamışlar. Gerçekten direkt düz düz plastik koymuşlar. Ee, cam detaylarını gerçekten beğenmedim. Stok detay şey yani stok detayları yokmuş. Ee, far detayları yok. Eski model bir araba. Yanlarında yine çok güzel e, böyle şekillerimiz var. Dediğim gibi arabanın rengi mat. Ve şu arabaya göre rengi sanki daha açık gibi geldi değil mi arkadaşlar? Evet, daha açık. Güzel bir araba ki burası herhalde çıkarılıyor, bilmiyorum. Şu an oynamak istemiyorum, kırılmasın. Jantları da yani güzel diyebiliriz herhalde, evet. Ve şimdi e, hemen göstermek istiyorum. Kutumuzun arkasındaki aracımız burada kendisi. Ve herhalde işlerindeki en güzel ikinci araç arkadaşlar. Siyah bir rengi var. Far detayları var. Stok detayları da var. Normalde böyle Jeep gibi araçlarda olmuyor stok detayı arkadaşlar. Arabanın içi krem rengi, gerçekten çok güzel. Arkasında bir de e, teker detayı yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Jantları çok güzel. Yine mat bir arabamız. E, yanlarında yazıları. Anaconda yazıyor yanında. Siyah rengi gerçekten böyle bir araca çok yakışmış yani. Öyle <laughs> arkasından böyle nasıl desem baba yiğit gibi bir araç. Bunlar bile yanında kalır yani. Şöyle Ve şöyle gösterelim. Üstünde yine küçük bir camı var. Şöyle içine bakıyorum. Bir, e, nasıl desem, bazen oluyor ya arkadaşlar böyle detaylar. Gerçekten e, çok güzel bir araba. Hemen geçelim. Ve e, bu araçların herhalde birinci olarak en güzeline geldik. E, Jurassic World'un aracı herhalde bu arkadaşlar. Ona çok benziyor. Burada gerçekten bir cam detayı var yani. Gerçekten cam gibi. E, ondan sonra rengi çok güzel. Çok açık bir rengi var. Diğer araçlardaki rengi çok açık. Burada benzin kutusu. Burada bir teker. Ee, ve teker de yani siyah yani. Bu diğer araçtaki gibi krem rengi yapmamışlar. Far detayları yok. Stok detayları da yok. Evet, stok detayları da yok. Ee, önceki siyah araçtaki gibi burada da Anaconda yazıyor. Aracımızın renk şey e, rengi herhalde normal düz renk. Mat gibi gelmedi bana. Ee, tekerleri çok güzel. Siyah siyah böyle yakışmış gerçekten. Ve yanında şöyle bir kürek var. Şöyle yakınlaştıralım. Heh, şurada bir kürek var arkadaşlar. Yine burada da Anaconda yazısı. Gerçekten güzel. İçini de biraz detaylandırmışlar. Güzel bir arabaydı. Küçük bir bagajı da var. Şöyle gösterelim içine. Hemen bugünün son aracı ve güzel, yine güzel araçlardan bir tanesi. Bu araç arkadaşlar. Ee, aracın farları falan içeri göçmüş gibi duruyor ama e, tekerlerine çamur görüntüsü vermek istemişler herhalde. Onun için bu renkte yapmışlar. Yani yoksa güzel değil yani bu renk. Ee, ondan sonra camları bildiğiniz gibi böyle simsiyah camlar olur ya ajan arabalarında, onlar gibi yapmışlar. Ee, Land Rover burada markası görünüyor. Şurada. Şöyle. Sonra yine siyah siyah böyle detaylar yapmışlar. Yine çok güzel olmuş. Üstünde yeşil böyle bir kutu var. Ee, şey diyebiliriz. Belki bu şey olabilir arkadaşlar. Ne bileyim, asker arabası olabilir. Ona benziyor. Çünkü üstündeki yeşil kutu da şeyli böyle. Bu da güzel bir araçtı. Far detayları yok. Bu arada stok detayları da yok. Evet. Arkasında kapı gibi bir yer var. Bu da güzel bir araçtı. Evet arkadaşlar, sizinle bugün e, ilk beşli setimi Matchbox seti açtım. Gerçekten çok keyifliydi. E, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.